Herkese merhaba. Ben Yaşar Üniversitesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarım Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere genel olarak Yaşar Üniversitesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarım Bölümünde okumanın nasıl bir şey olduğundan bahsedeceğim. Öncelikle bu bölüme başladığımda kafamda birçok soru işareti vardı. Temel tasarım stüdyo dersimizde aldığımız ilk kritikte kafam çok karışmıştı. Bu bölüm için uygun muyum diye düşünmüştüm. Fakat sonrasında gelişen süreçte hocalarla kurduğum iletişim, temel tasarım ilkelerini öğrenmek için yaptığım alıştırmalar ve edindiğim arkadaşlıklar sayesinde çok güzel bir dönemi geride bıraktığımı gördüm. E, zaman zaman çok zorlandım elbette. Fakat bu zamanda hocalarımızın bize olduğu destek ve stüdyodaki arkadaşlıklarım sayesinde bu zorlukların üstesinden gelmeyi hep birlikte başardık. E, beni bu bölümde en çok besleyen diğer şey kesinlikle iletişim kurmaktı. Zaman zaman uykusuz kalıyorsunuz, bırakmak istediğiniz çok oluyor. Fakat arkadaşlarım olduğu zaman onlardan aldığım motivasyon, onlarla birlikte bir şeyler yapıp birbirimize yardımcı olup birbirimizi besleme isteği benim bu bırakma, bu vazgeçme duygusunun üstesinden gelmemi sağladı. Ve sonrasında her projeye başladığımda o proje için içimde bir heyecan oluşmaya başladı. Çünkü her proje yeni bir tasarım, dolayısıyla yeni bir şeyler üretip yeni bir şeyler öğrenmek demekti benim için. Dönüp baktığımda birinci sınıf ve ikinci sınıfın şu zamana kadar okuduğum dönemi içerisinde hocalarımla sürekli iletişim halinde olmanın beni ne kadar geliştirdiğini ve onlardan sürekli yeni bilgiler almama olanak sağladığını görüyorum. Birinci sınıf tamamlandığında final projemle katıldığım İ M iki bin yirmi iki İç Mimarlar Öğrencileri Proje Yarışması sonucunda birinci oldum. Ve bu benim o zamana kadar verdiğim emeklerin, geçirdiğim öğrenme sürecinin en güzel karşılığı oldu. E, final projeme ilk başladığımda projeye karşı hem çok heyecanlı hem de aslında tedirgindim. Çünkü projenin son aşamasına gelene kadar sürekli istediğim gibi olmayacak, düşündüklerimi yansıtamayacağım diye bir endişe yaşadım. Fakat süreç boyunca hocalarımdan aldığım her kritik projeme pozitif olarak yansıdı. Elimden geldiğince her hocamdan farklı fikirler alıp bunları harmanlayarak projemi ortaya çıkarmayı amaçladım. Sonuç olarak bunun beni çok beslediğini de görmüş oldum. Ödül aldığım final projemizde bize sadece ön cepheden ışık alan ve diğer cephelerden hiç ışık almayan bir alanda çalışmamız için projenin taslak çizimleri verildi ve bu alanında bir heykeltıraş için sergi alanı yapmamız istendi. Bu sergi alanı atölye, okuma alanı gibi mekanlar tanımlayarak cepheden, çatıdan ve duvarlardan açacağımız açıklıklarla içeriye ışık almamız amaçlandı. E, projenin başlangıcında benim ilk yaptığım şey sergi alanı yapacağım heykeltıraş hakkında detaylı bilgi toplamaktı. Benim heykel, benim üstünde çalıştığım heykeltıraş Zühtü Müridoğlu'ydu. Zühtü Müridoğlu'nun eserlerini, sanat anlayışı hakkında birçok bilgi toplayıp konseptimi ve mekan atmosferimi bu doğrultuda şekillendirmeye başladım. Kafamda taslak olarak nasıl bir mekan istediğime karar verdikten sonra maket üstünden çalışarak, çalışarak hocalarımdan kritik almaya başladım. Makete başladığımda bir süre sonra mekanın dış kabuğu ortaya çıkmaya başladı ve bunu takip eden süreçte projeyle ilgili çalışmalarımı üç boyutlu çizim ve teknik çizimlerle destekledim. E, proje geliştirdiğim süre boyunca hocalarımdan aldığım kritikler doğrultusunda yaptığım birçok değişiklik projeye olumlu bir şekilde yansıdı. Proje bu süreçte birçok değişikliğe uğradı.
Bu değişim zaman zaman beni çok korkuttu ve zorladı ama final aşamasına kadar projenin o değişimini görmek ve finalde ortaya çıkan ürünü görmek beni çok tatmin etti. Ee, bu projede aslında ben maket yaparak bir mekanın atmosferini hissetmenin ne kadar önemli olduğunu anladım. Çünkü biz projeye başladığımızda maket üstünden çalıştık. Işık incelemelerini, mekanın genel atmosfer incelemelerinin hepsini maket üstünden yapıyorduk. Ve bu maketi inceleyerek bir organizasyon oluşturuyorduk. Sonuç aşamasında ben üç boyutlu dijital çizimler yerine maket içerisinden çektiğim görselleri e, paftama koyarak böyle bir sunum dili oluşturmaya amaçladım ve bunun projemi daha iyi yansıttığını da görmüş oldum. E, projelerimiz için hocamız daha sonrasında final jürisinden sonra projelerimiz için hocalarımız yarışmaya katılmamızla ilgili geri dönüş aldıktan sonra hepimiz genel olarak sunum dilimizi en iyi şekilde güçlendirip projeyi en iyi şekilde sunmaya odaklandık. Çünkü yarışma paftası hazırlarken size çok küçük bir alan veriliyor. O e, normal stüdyoda alıştığınız gibi birçok A sıfır hazırlayamıyorsunuz. Tek bir A sıfırın içinde projenizi en iyi şekilde anlatmanız bekleniyor ve bu doğrultuda benim amacım projeyle bir bütün olan pafta oluşturup projemi en iyi şekilde anlatmaktı. Bu pafta hazırlık sürecinde stüdyo hocalarımızın kritikleri bizim için kesinlikle çok faydalı oldu. Devam eden zamanda projemi teslim edip heyecanla sonucu beklemeye başladım. Her ne kadar projeme inanıp güvensem de daha öncesinde böyle bir deneyim yaşamadığım için diğer projelere kıyasla projemin nasıl bir noktada olduğunu bilmiyordum. Bundan dolayı da sonucun ne olacağını kestiremiyordum açıkçası. E, sonuçta açıklanıp ilk on ikiye girdiğimi öğrendiğim zaman çok mutlu oldum. Bu bana çok büyük bir mutluluk olarak geri döndü. Ödül töreni günü geldiğinde de bilgisayar başında hocalarımızla birlikte heyecanla bekliyorduk. E, birinci sınıf projeleri dereceleri açıklanmaya başladığında kendi projemi birinci olarak görmek tarifi imkansız bir mutluluktu benim için. Sonrasında hocalarımdan aldığım, arkadaşlarımdan aldığım tebrik mesajları da benim için çok değerliydi. Ve son olarak bizim bölüm için bence en keyifli şey kesinlikle gelişimi somut bir şekilde görebilmek. Her yeni projeye başladığınızda bir önceki projenizden ne kadar gelişmiş olduğunuzu görmek benim enerji ve emeğimin bana olumlu olarak geri döndüğünü gösteriyor. Bu sadece bir projenin e, sonrasında gelişen proje için de geçerli değil. Aynı zamanda siz bir projeye başladığınız zaman o projenin final aşaması ile başlangıç aşaması arasındaki so- farkı somut bir şekilde görmek de çok keyifli kesinlikle. Kazandığım bu derece de ayrıca süreçte verdiğim emeğin, çalışmalarımın karşılığının kesinlikle boş, boşa gitmediğini bana göstermiş oldu. E, yarışmalara katılmak, seminer, e, atölye çalışmaları gibi aktivitelerde yer almak tasarım eğitiminde sizi birçok açıdan donatıp deneyim kazanmanızı sağlıyor. Bu nedenle özellikle bu bölümü kesinlikle okumaya kararlı ve halihazırda okuyor olan tüm arkadaşlarıma yarışma ve çeşitli etkinliklere katılarak bilgi birikimlerini geliştirmelerini tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Herkese merhaba, ben Esma Taşdemir. Bugün sizlere İ M iki bin yirmi iki yarışmasının sürecinden biraz daha bahsetmek istiyorum. Kısaca kendimden bahsetmem gerekirse şu an Yaşar Üniversitesi'nde yüksek lisans öğrencisi olarak devam ediyorum. Yine lisans eğitimimi de Yaşar Üniversitesi'nde İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı bölümünde tamamladım. Şu an çalışma alanım daha çok iç mekan akustiği ve sürdürülebilir malzemeler konusunda. Ancak aynı zamanda da TÜBİTAK'ta da lisansüstü araştırmacı olarak çalışmalarıma devam ediyorum. Farklı sosyal sorumluluk projelerinde, girişimcilik gibi farklı girişimcilik projelerinde proje yürütücüsü olarak da devam ediyorum. E, İ M iki bin yirmi iki yarışma sürecinden bahsetmem gerekirse yaklaşık olarak doksan sekiz tane proje arasından dördüncü sınıfta hazırlamış olduğum mezuniyet projem mansiyon ödülüne layık görüldü. Ve açıkçası bu ödülü almak beni çok mutlu etti. Çünkü, e, ben dönemde, e, dönem boyunca hazırladığım projede sadece, e, dönemi tamamlamak adına değil, gerçekten mezun olduktan sonra da farklı yarışmalara dahil olarak, e, bir geri, geri dönütünün de beklentisi içerisinde aslında çalışmalarımı gerçekleştirmiştim. E, bu yüzden, e, buradan, e, beni izleyen tüm öğrencilere aslında iç mimarlık öğrencileri ya da mimarlık öğrencilerine, e, mezun olmadan önce ya da mezun olma süreçlerinde gerçekten bu tarz yarışma projelerine dahil olmalarının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü, e, hem yarışma süreçlerinin, e, gerçekleştirilmesi, hem yarışma sürecindeki, e, bu diğer farklı üniversitelerdeki öğrencilerle, farklı öğrencilerin ya-, gerçekleştirmiş olduğu projelerle kıyaslanmak, farklı jüriler tarafından değerlendirilmek gerçekten bir öğrenci için çok önemli. E, bu yüzden aslında sizler de mezun olmadan önce bu tarz yarışma projelerini takip edip araştırarak başvurularda bulunabilirsiniz. E, İ M iki bin yirmi iki yarışma süreci aslında normalde sadece bir adet bir pafta hazırlanma süreciydi. Ama normalde dönem içerisindeyken bizler birden fazla pafta hazırladığımız için hem oradaki o araştırma sürecini daha bir yarışma formatına gerçekleştirmek, hem, e, yarışmanın o gerçekleştirilen bir önceki senelerdeki formatlarına uygun bir tasarımda bulunmak, bunlar gerçekten süreç içerisinde sizleri çok besleyen şeyler. Bu yüzden mutlaka bunları deneyimlemenizi tavsiye ediyorum. Eee, biraz projemden bahsetmek istiyorum aslında sizlere. Eee, bahsettiğim gibi dördüncü sınıftaki bir mezuniyet proje, projesiydi. Eee, bir topluluk merkezi tasarımıydı, eee, ve, e, konum olarak da Bornova'da yer alıyordu. Ege Üniversitesi ile Yaşar Üniversitesi'nin aslında yaklaşık olarak ortasında diyebiliriz. E, ve bu Bornova'da bulunmasından dolayı Bornova Belediyesi'nin de bazı stratejik hedefleri vardı. E, bunları araştırdığımda, e, dezavantajlı öğrencilere yönelik bir mekan tasarlamak aslında benim en büyük tercihlerimden birisi oldu. E, bu yüzden de hatta hepimizin belirlediği gibi projelerine ben de bazı kelimeler belirledim. Birleştirici, bütünleştirici, çeşitliliği nasıl bir arada toplayabiliriz gibi bazı ka-, kavramlar üstünde araştırmalar yaptım. Ee, örnek projeler inceledim. Ee, daha sonrasında örnek projelerin konseptleriyle nasıl mekansal ilişkiler sağladıklarını inceledim ve ardından ben de kendi konsept, e, kelimelerimi belirledikten sonra proje içerisinde mekansallaştırmaya başladım. Ee, en çok, e, kavram olarak üzerine durduğum konu aslında Rubik Küp'tü. Çünkü Rubik Küp'te çok farklı renkler vardı. Ancak bir araya geldiklerinde bir çeşitliliği, e, sembol ediyordu benim için. E, bu yüzden aslında Rubik Küp'ü tercih ettim, e, proje konusunda ve bunları mekan içerisinde nasıl değerlendirebileceğim konusunda tabii ki de bazı araştırmalarım söz konusu oldu. E, ardından yarışmadaki bu kavramları belirledikten sonra belli diyagramlar tasarladım. Belli diyagramların dışında, e, dediğim gibi yine bu teknik çizimlerin konusu, render gibi farklı konuların yer alması gibi konuları da her mimarlık, iç mimarlık öğrencisinin yaptığı gibi süreçlerden ben de geçtim. Ancak benim diğer projelere, e, nazaran, e, anladığım kadarıyla en azından kavramsal konuyu çok fazla araştırabilme fırsatı buldum. Çünkü sosyal sorumluluk ayağının olmasını çok istiyordum bu projede.
E, bu açıdan gerçekten öğrencilerin psikolojilerine fayda sağlayabilecek hem de onların iş deneyimleri, eğitim gibi farklı konularda deneyim kazanabilmelerini sağlamak adına bu topluluk merkezini tasarladım. Bu yüzden faydacılık e, kavramı e, gözetmek aslında bu projede beni e, bayağı e, epey geliştirdi açıkçası. E, bu açıdan kısaca bu şekilde bahsedebilirim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim ve e, buradan tüm öğrencilere e, gerçekten bu tarz yarışma projelerine dahil olmalarını ve kendilerini geliştirebilmelerini e, tavsiye ediyorum. Ve önemli olan birincilik, ikincilik ya da üçüncülük derecesi değil, e, mansiyon ödülü de çok önemli değil. O süreci gerçekten e, tamamlayabilmek, o süreç içerisinde yer almak ve o e, tasarımdaki o yarışma ruhuna varabilmek bence çok önemli. Herkese iyi günler.